Yine dedi ben Allah'ın Resulü'nü ziyarete geldim, onu görmem gerekiyor dedi. Tekrar kapıyı kapattı. Geldi, kızım kimdi o? Yine aynı kişi. Üçüncü çalınca kızım dedi sen onu normal bir misafir mi zannediyorsun dedi. O ocakları söndüren, tacları tahtları deviren, anneleri babaları yetim öksüz bıraktıran, çocukları öksüz bıraktıran, düzenleri alt üst eden Azrail'dir dedi. Aç kapıyı gelsin dedi o. Geldi, Allah'ın Resulü tavaf etti. Allah'ın selamını getirdim dedi. İstersen dedi hemen şimdi emanet alayım. Ömür istesen ömür. Sonuç yine ölüm dedi. Yok şimdi istiyorum dedi. Fakat dedi müsaade et dedi ben dedi ehli beytimle vedalaşayım. Ashablarımla vedalaşayım. Gitti. Üstünü giyindi mübarek. Çok ateşli bir hastalığa tutulmuştu. Gitti ashabeleri topladı. Orada bir vedalaştı. Ashabeler ağlamaya başladı. Dedi ki bu bizimle vedalaşıyor dedi. Gidiyor dedi Allah'ın Resulü. Sahabeler kabul etmedi arkadaşlar. Hüngür hüngür ağladılar. Ve mübarek vedalaştı geldi. Hazreti Fatma ile vedalaştıktan sonra Hazreti Fatma dedi ki Fatma dedi 6 ay sonra sen de benim yanıma geleceksin dedi. Hazreti Hasan'ı bir dizine, Hazreti Hüseyin'i bir dizine aldı. Birinin dudağından öptü, birinin boğazından öptü. Vedalaştı onlarla ve elveda ehli beytim elveda deyip Allah'ın Resulü 63 yaşında ahirete intikal etti arkadaşlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in emanetini Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali taşıdı. Ve Hazreti Osman zamanında o Mekke'nin dışına itilen müşrikler Hazreti Osman o zaman yaşlıydı biraz da efendime söyleyeyim ihtiyardı. O yüzden onu fırsat bilip Mekke'ye tekrar fitne geri geldi. Geri geldi orada fitneyi yine kaynattılar. Hazreti Osman'ı <coughs> mübarek Kur'an üzerinde şehit ettiler. Hazreti Ali'yi de mescitte hançerlediler namazdayken. Kendi kölesine, kendi hizmetkarı Milcan'a hançerlettiler. Hazreti Hasan'ı da zehirlediler. Hazreti Hüseyin'i de Kerbela'da şehit ettiler arkadaşlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i görenler yaptı bunu. Kulağın dolusunca duyanlar dedi. Duyanlar yaptı. Allah'ın Resulü şöyle dedi. Eti etimden, kanı kanımdan, canı canımdan. Ben ilmi şehriyim, Ali onun kapısıdır. Ali'ye zulmeden bana zulmetmiş olur. Ali'ye hakaret eden bana hakaret etmiş olur dediği halde bunu duyanlar Ehl-i Beyt'e zulmettiler arkadaşlar. Bunu Müslümanlar yaptı. Bunu Yahudi Hristiyan yapmadı. İşte böyle inançsız içimizde çok af buyurun ben Müslümanım deyip de Allah'ı, Resulünü ve dini, ahlakı, edebi bilmeyen insanlar var. Dini ne hale getirdiler? Allah muhafaza. Orta Doğu'nun hali.